Bardak.
Beşkardeş Köyü'nün gelmiş geçmiş en eski çobanı. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Halil Badılı, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Bugün Beşkardeş Köyü'nün e, bir hayrattan yapılmış çeşmesi var. Orayı ziyarete geldim ve burada e, iki arkadaş gördük. Onlarla tanıştık. Tabii ben bunları tanıyorum da sizlere tanıtacağız. E, burada koyuna gidiyorlar. Kendi koyunları. E, zaten e, baştan da görüntüleri gördüğünüz gibi eşekleri gösterdik, koyunları gösterdik. E, geçen gün yağmur e, yağdığı için yağmurdan dolayı iki üç gündür eve gidiyorlar. O yüzden köpekleri getirmiyorlar. Köpekler bugün yok maalesef bu videoda. Neyse arkadaşlar bir tanıyalım arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Merhaba.
Merhaba.
İster Türk ister Kırmancı.
Bab Kırmancı tıbxêr û tîrûdî.
Ha, xêr selamet sağ ol. Türkçe kirindi.
Allah razı olsun valla.
Teç tanıtmış takipçimek.
Ya Riyaz Hacı ma Hacı Ali.
İsim soy isim Türkçe.
Ee, Hacı Başaran beş kardeş.
Beş kardeş Hacı Başaran. Konya Kulu Beşkardeş Mahallesi.
Mahallesi.
Mahalle evet. İcab. Düz tanıtmış.
İcab Branya men işte amırdı tan pes.
Ee, un çi aşetkin?
Branya.
Branya aşe bu kama.
Evet. Evet, aşe mazim atkomu.
Bana abi. Aşkı kutu emmet.
Aynen.
Ha. Ha.
Am ne yabancı?
No no.
Ya hatta var o tip şimdi.
Hacı nasıl gidiyor? Koyun nasıl gidiyor? Çobanlık nasıl gidiyor?
Vallahi Çobanlık zor.
Zor.
Zor bir meslek.
Herkes öyle diyor.
Ha. Çünkü yirmi dört saat yabandasın.
Evet.
Günün yirmi dört saati yabandasın.
Günün yirmi dört saati kendin pişir, kendin ye.
Yabandasın. Evet. Yabandasın. Ne tatili var, ne bayramı var. Ne boş günü var. Sağ olun. Sağ olun.
Evet, bunu hep sö- söylüyoruz.
Evet.
Cevabını da o şekilde alıyoruz. Doğru söylüyoruz.
Evet.
Arkadaşlar maşallah demeden geçmeyelim lütfen.
Ya peki
Koyunlar çok güzel maşallah. Maşallahınızı alırız inşallah. Toklular da çok güzelmiş.
Fırtına.
Hacı e, geçen günkü fırtınada, geçen günkü yağmurda siz neredeydiniz, ne yaptınız?
Biz e, ambeni lo kormocu bin. Fark ne kana?
Bir anlat sen, Türkçe anlat.
Ha. Olijiri gündüme yoyla ki yaylo mali o ki khal verteyn.
Yöne hali.
Yayli khale ami lu dare uni.
Oo, tamam arkadaş.
Ami lu dare uni tabi baş çeri hava açık bu. Mesker ondan avro rakını boronu ye kamlur moni. Am perşon perşon buni no sportuna duzluğu.
Spor ne?
Duzluğu haşta do bori hatta dav diyor.
Evet.
Am perşon buni dazge ma gişel bu. Edel mal siyok şond. Am hotmol.
Ne çamur bu yapasın?
Çamur bu le metro gitare barixa nada metro ha. Pes khalino am hotni. Am hotni am pir perşon buni. Dazge ma gişel bu kunde ma gişel bu. Yani şivanlığı rezilliği.
Yani بعد çamur lo bar ödene ve nana çamur.
Vav ke hot. Bu bu batmış bu, batmış bu.
Hatta ben kafes ettim. Hatta ben kafes.
Re khalo re nis kama ma gonda re.
Ha, reci bam çakıl makıl
E e beni sağlam bu le.
Thank you. Çakala sağlam.
Le pe do tuşu da beni sağlam bu ma anlo normal.
Ya Avrupa çım bu ya. Her cigde var nagar.
Av ari afat bu khalo
Amin amin abi. Hatta bak.
Vallahi.
wana van wafatın.
Baba.
Wana van wafatın. İnun ki ben wafatın.
Yok sen son terbiye.
Zuway.
Cik aşı tezgin.
Bizi kesin yani kefiye ister mi hatta mı?
Vay be. Er peki çıkas pecve. Bu ne tavavın oyunu ne?
Ami taban.
Ama tabavni Orari sad hafti sa şis filan.
Var orada.
Ha.
Ari aki.
E vay zede.
No no ben koyt ki.
Umdumel sen sad hafti pes.
Hari.
Ari.
He.
Khalo tarsa.
Balo toy balo toy.
Lomonu kuçka bxara nana pay sevqi zapti vere.
Khalo.
Hari.
Khalo nova pazo.
Oradan balo ba.
Ben balaba tavali meskete bir pis hastaka.
Ne moyana na yana düz pince pes.
No. No no. Tuna.
Demek bas çe bu çe bu ya qarabal xoy.
Hav hav قراري ses ses piyece. قراري ses ses piyece u ma jawkir. Ma tabakir.
Xirtawat ki qana ihtiyaç bu ve fır.
Evet ihtiyacı yani.
Ha.
Yani kemo yutuna ihtiyacı tuna mala işte. Yeter
Tamam xeyr namay.
Namı.
Nam. İş yerine iş yerine zor ha.
Gibi bu ela gibi bu.
Artı inovasyon masraflı bir koy bu boy, yemi bu boy. Şivancı bu boy. Şivan bir daha hafta bir daha hafta tarih masraf derken yeter biz pince tüm.
Mis bir mis bir.
Evet yani belki fazla belki fazla
İnternette ve xorn ve xorn ve
Ari söylemesi ayıp xordu ve xordu ne ve o sic bi.
ve marasıx ve şolak ve şapqax ve bilmem Ari vallah.
Ari ve şivakı yani
Kavana parana.
No, kıymeti para işte ne?
Zaten avantajı ve uni bxatar.
Xatar
Xatar.
Kare ve ve.
Kare ma evet.
Şevendini uni çıkar xarç.
Ele evro şivan ki peda ilme biz biz bin milyara gelir ne uş ko pedi xalo.
Az vera leva günde ev ke bum karpiçe merko döre di kam şevên ragın di biz biz geçinemeyiz.
Korxanon ki.
No.
Hem hep xatar.
Ari.
Aynen.
Hem de para şevendini hem hep xarç. Çıkar xarç. Öyle geçiyor.
Yani
Zatı barkı xeyli koyayım tare.
Ari ari. E koji bu bu
Karma rot kira be para.
Gi gi gi
Berra berra be para.
Para.
İlaca be para.
No برخ هر خلص که هر دو قیمت گندی به بیست و پنج قیمت سه قیمت بر.
Xana para. Evet.
Evet bak kaç misli on misli yapıyor.
Aynen öyle. Evet.
E yani. Bir. Tabii dono koy zagre toni şaşap hafta duaye. Yani her nore joya yapacak. Her şey bu bişken.
Ee, Hacı bundan iki sene önce iki sene önce yani iki bin yirmi birde e, tabii biz e, kurban murban da satıyoruz ya, bizde deri post çok oluyor.
Hari.
Bir gün internet üzerinde baktım, e, Konya'da deri alımı diye yazıyorlar. Ben de aradım.
Evet.
Telefonlarını oradan aldım. Aradım, dedim ki ben de dedim e, derileri var dedim.
Deri... Tamam.
Alır mısınız? Evet dedi. Alırız dedi. E, dedim ben Konya Kuru'dan geleceğim dedim.
Evet.
Tamam dedi, nereden gelirsen gelin dedi. Derileri getirin biz alırız. Kaç deri var dedi. Ben de dedim e, yüze yakın deri var dedim. Yüze yakın mı dedi. Dedim evet dedi. Yüze yakın deri Kuru'dan mı buraya getireceksin? Dedim evet, niye? E dedi senin mazot paranı karşılamaz.
Hı.
Dedim siz deriyi kaçtan alıyorsunuz?
Ha, fiyatı, fiyatı Ucuz alacak değil mi?
Dedi. iki lira. iki lira.
O bu.
iki bin yirmi birde iki lira. E dedi sen dedi yüz deri getirsen iki yüz lira eder dedi. Sen zaten yakıt paran.
Mazot parası, Mazot parasını kurtarmaz.
Ula dedim, Ula dedim bu bu kadar mı ucuz? Zamanı ki eve ki gün ne bu?
Zaman rahmetli bu.
E arari mazım bu.
E piyeç koyma o halo. Niye ki piyeç koyma?
Afo, bizim seksen dört yılında kasap dükkanımız vardı. Gelip bizden deri alırdı. Rahmetli bize derdi oğlum kulaklar da derinin üzerine bırak, bağırsakları da içine koy. Ben o zaman şu kadar para alırım. O zaman da çok paraydı.
E beş lira, altı lira. O zaman bir koyun da altı liraydı.
He, yahu arkadaş dedim Hocam ne yapıyorsunuz siz ya, bu koyun, bu deriler, bu hayvan bu kadar mı ucuz oldu ya? Dedi tosun olsa tamam, kilosu yüz lira mı dedi, seksen lira mı dedi.
seksen lira.
Geçmiş zaman şimdi unutmuşum.
Ağır ağır. O zaman seksen lira.
E, tosunun fiyatını güzel sayıyor ama kuzuya koyuna geldi mi diyor ben almam diyor. iki lira.
Ma, mal, mal ucuz, öbür tarafı pahalı.
Yani e, yani mahvolmuş anlayacağın.
Ağır. Yani kimse özenmesin yani. Koyunculuk yapalım, davar gidelim, öyle bir şey düşünmesinler yani.
Vallahi ya şimdi şimdi biz konuyu sürekli Avrupacıların üstüne getiriyoruz ama Avrupacılar gelip bizim gibi zaten kendini perişan edecek değiller.
Avrupa'da
Onlar onlar şu hesabı yapıyor.
çoban tutar. Yani. Tutuyor.
Avrupacıların e, demek istediği şu. Ben işimi sağlama almışım. Paramı kazanmışım. Euromu kazanmışım.
Evet.
Benim geleceğim sağlam. Emekli olurum veya emekli olacağım veya emekli oldum.
Evet.
Ben gelip orada yüz yüz elli koyun alacağım. Altyapım da var. Koyunla yani vakit kaybedeceğim. O adam ticaret için almayacak. Zaten kim beni aradıysa hep bu, bunu söylüyor. Diyor ben diyor ticaret için bu işi yapmayacağım.
Almıyorum.
Benim amacım kapımda olsun.
Zevk, zevk, zevk işi değil mi?
Onun onun dışkının kermesin kokusu gelsin. Onun yünün kokusu, terin kokusu gelsin.
Yani.
Kapımın önünde koyun olsun, sesi gelsin.
Evet.
Boynuna çan takayım, kelek takayım, gıdalap bakın.
Hı hı.
Bu bana yetiyor. Ben ticaretine zaten benim kazan, ben kazanacağımı kazanmışım. Param var.
E, e, buradakiler de diyor mermeri kirletti, ne bileyim fe, fayansları kirletti yani.
E ya o tabii canım o şimdi onlar o önlemi almışlar da koyun kapının önüne koyulur mu?
Kapıya gittiğinden. Ha. Yani biz, biz köyde yaptığımız için diyorum.
Mahveder. He, yo köy,
Yayla, yayla ayrı.
köy derken e,
Köyde e, mahalleye
yo yo yani bu adamlar illa ki bir havlu çevirmişlerdir, önlemini almışlar. Koyun kapının önüne gelmem.
ya bunlar zemini zemin
Tavuk, hindi kapının önüne gelmez.
evet işte bunlar şimdi dışarıdan zemini hazırlarlar.
Sen onların önlemini alacaksın. Evet.
Ondan sonra başlangıcı yaparlar yani. O doğru. Size corvat motorkilerden onu yer ki.
Ya o bizim köylü. E bunlar şey İsmet Uğurcu çiftlik var ya yeni yaylada e,
Ha, orada yeni yaylada çiftlik var ama ismini duydum da.
Azam Tanya havalamış bu çu da gidip çahkır dayı rahat.
Ağır ağır şu. Ben zaten eski dost. Pırmagal ne? E bigara. Ve pazay garu kalo.
Un pişer nağal kira.
Na na.
Yani una sarva vezi yani no tier bike una sarva ve ya ya nif saati ya
Tına çanda teri mal çanda rot ki.
Azi berlmi süeteme azi haç niva pino işte bu. Yani bugünlerde iki üç gündür götürüyoruz.
Hmm.
Önceden yaban amel çol etmiyor. Yabanda kalıyoruz.
E, yine geceler uzamış tabii. Şimdi saat sekizde eve giderse e, sabah ezanı zannedersen dörtte okuyor.
Ha, e, e, tabii. Ha, yani dörtte getiriyoruz işte sekiz sekiz buçukta da götürüyoruz.
E, o zamana kadar sekiz on saat yatıyor.
Yani yayılır.
Gündüz yayılır tabii.
Ne? Tutunemi bir şimdi. Çek.
Aynı Şener Şen'in kutusu gibi. <laughs>
<laughs> Olabilir yani. Belki Şener Şen de bunu kullanmıştır. Böyle bir kutuyu kullanmıştır yani.
Ee, sonra da züğürt ağa oldu. <laughs>
Valla bizim ha niyetimiz yok da.
Bu arazi beş kardeşin arazisi. Bu koyunlar bu arazide yayılır böyle.
Bunlar beş.
İlerisi hepsi tarla. Tarlalarda hepsi anız. Koyunlar böyle yayılıyor.
Evet.
Tavuk kaçın hangi
yetmiş dörtte beri de çobanlık yapıyorum.
yetmiş bin dokuz yüz yetmiş dört.
yetmiş dörtte Kıbrıs'tan savaş oldu.
Abo. Ha, ben onu hatırlıyorum. Ecevit'in zamanında değil mi?
Ecevit'in zamanında evet. Evet.
Ben beş yaşındaymışım. Ben hatırlıyorum onu.
O doğru o, o zaman. O zaman Fevziye Köyü var. Uluya var.
Ben hatırlıyorum evet. O zamandan beri koyuna gidiyorum.
Oradan oyuna gittik.
Tabii bir ara Avrupa'ya gittim.
Bir evet, doksan birden doksan altıya kadar Avrupa, Avrupa turuna çıktık. Orada işimiz olmadı derim. Geri gönderdiler.
E yine de dört beş sene kalmışsın. Niye?
Ha, Avrupa'da dört beş sene kaldık.
E, niye biraz para biriktirmedin?
Çalışma yok. Bir,
Gerçi biz öyle diyoruz da şimdi senin paran mı yok? Varsa kimin haberi var?
şu anda mı? Şu anda para ne var araya?
Ee. <laughs>
Para yok da
Gelip koyun aldın işte o gündür bugündür.
ne yet, şey doksan birde savaş oldu ya, Yugoslavya savaşı.
He.
İlk önce biz yani Avusturya'da işçi olma imkanı, hakkımız vardı. Şimdi onlar gelince ilk hakkı onlara verdiler. Çünkü orada savaş oldu doksan birde, doksan ikide. İlk hakkı onlara verdi. Biz işte turist kaldık, tekrar dönüşü yaptık. Memlekete geldik. Bu da lo bir
Kıymet.
İcab sen e, hiç Avrupa'ya gittin mi?
çıpır
Gitmedim.
Hiç gitmedin.
hiç gitmedi.
Doğdun doğalı koyuna gidiyor.
Oyuna gidiyor.
Vay.
Vallahi.
Yo makat bir barpez gerçi malvar panna çınım.
Ne çek?
Evet. Azman kötü yere halu. Onu onu الجير.
Ha. Amel yani.
Ha.
Amci pır juri zaten.
Ha, abdi تبجي جورني.
Devam edeceğim. Una nana kurt koy para.
No, no.
No.
Ha. Tamam.
Bize uzak kalıyor yani.
Hı hı. Öyle.
Evet.
Demek ki hacı mana tecrübesi değil.
Ari. Evet, çi işe bugün ile bunda çi işe bugün. Bazı ve çiftçilik çiftçiliği la işte.
Evet.
Valla. Çiftçiliği.
Bu arada çay için de çok teşekkür ederiz. Hakkını helal et.
Afiyet olsun, helal olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Allah işi, işini rast gelsin.
Ee, sayfamıza da abone olun lütfen.
Efendim?
Sayfamıza da abone olun.
Evet, çünkü ben
Yani evde çoluk çocuk izlesinler. Abone olsunlar.
tabii canım güzel bir şey yani.
Ee, bizim videolarımız güzel videolar.
Hı.
Bizim videolarımızda kötü örnekler yok.
Olur inşallah. Ben seyrederiz, ne var ki?
Kimseye kötü örnek olmaz.
Ha, vaktiniz olsa gelip ziyaretinize de geliriz ama vakit o.
Yani gelin bekleriz. Biz de sizi bekleriz.
Allah razı olsun ama vaktimiz yok. Biz yirmi dört saat böyle yabandayız yani.
Ha, biriniz kalsın, biriniz gelir.
Ne? Ee, o, o da diyor yani o da özeniyor, o da diyor ben görmek istiyorum.
Başka, başka,
Bir, birader de diyor yani.
tamam. Başka zaman da o gidersen bu.
Ha o ayrı öyle olur tabii ki.
Şu ileride de bir tane havlu var.
Havlu var orası da. Orada oyunlar yatar.
O kimin?
Ercan.
Ha, Ercan'ın.
Ha.
İhsan'ın oğluyla şimdi beraber Cebrail'le ne?
Evet, Ercan kızlarının var.
Hmm. Bak bu kamış var ya, kurt burada bile saklanır.
Evet, tabii zaten e, yerleri böyle. Böyle yerlerde saklanır.
Ha? Burada bile saklanır. O, o nane değil mi o? Bu.
Ne? Ee.
Yaza Mardini. Arkadaşlar naneye ihtiyacı olanlar hala taze nane varmış burada. Hala taze nane varmış burada. Nane ihtiyacı olanlar yani bu. İhtiyacı olanlar, olanlar gelip burada bunu toplayabilirler. Öyle yapraklarını alıyorsun, dallarından koparıp bunu kurutuyorsun. Kuruttuktan sonra da yemeklere koyuyorsun. Özellikle mantılarda kullanılıyor. Ee, başka salataya girse salatayı biraz sertleşiyor bu. Tadını sert yapıyor bu. O yüzden salata değil de ama bunu kuruttuğun zaman mantıları harika oluyor. Bir de bu doğal. Böyle ekme biçme değil. Suyun akıntısından kaynaklanan yeşillik otlar. Böyle yerler güzel ya. Ben yeşili seviyorum. Nedense bilmiyorum. Ben yeşillik çok seviyorum. Yeşillik bir ee, ışıklandırma sistemi ki mesela gece bir yerdeysen oranın böyle müthiş bir ışık olmasını severim. Işığı çok severim ben.
Vallahi arkadaşlar buradaki buluşmamız ne? Ben Kuru'dan eve gidiyordum. Bir baktım o beş kardeşin çeşmenin orada. Bu tarafa doğru baktım. Bir tane sürü burada. He dedim ben bir şu sürünün yanına gideyim. Geri döndüm yolda. Geldim ki beş kardeşi gençler. Ee, Hacı'yı ilk kez görüyorum. Hacı'yı daha önce hiç görmemişim. İcabı ben tanıyorum. Ee, bir de bizim köyün e, bir gelinin kardeşi Hacı ile İcap.
Ha.
Yani jinki idi kutte hembini. Buran aşı jinki idi kutte ne? Eve giden e, aşke dokko ideci Mario Bombi. Güzel ilgilendiler. Teşekkür ettim. Çay pişirdiler. Oysa koyun durmuyor. Onlar çay pişirdiler. İlla et var, yemek var, yemek ye falan. Ben tokum. Ben yiyip gelmiştim. Yine de yemiş kadar olduk. Teşekkür ederim. Böyle bir video oldu. Bazen böyle videolar da gerekiyor. Köpek yok bu videoda ama onun dışında manzara da güzel. Bu suyun sesini duymak daha güzel. Hacı kardeş,
Efendim.
takipçilerime bir mesajın var mı?
Vallahi herkese selam söylerim.
Bir önerin var mı?
Önerin ne diyeyim arkadaşlar?
Ben her gittiğim yerde diyorum yurt dışındakiler bir kısmı gelip koyunculuk yapmak istiyor.
Evet. Evet.
Sence e, ne yapayım? Onlara mecbur biz sağlıklı bilgi aktarmamız lazım.
Doğru da e, özenmesinler yani.
Yani
Bu meslek zor bir meslek.
evet.
Ben bunu demek isterim yani tüm yurt dışındaki vatandaşlarımıza.
Ne aslında de zor diyoruz da hani geliri falan eskisi gibi olsa her şey para etse zoruna katlanalım.
O doğru da eskiden e, pahalıydı, yünü pahalıydı, postu pahalıydı.
Ke kermesi kıh kıh nefsi kıh.
Şimdi ke, ke, kermesi pahalıydı yani. Her şeyi her şeyi kullanıyorduk ama şu anda yok, öyle bir şey yok.
Güzün, güzün koyuna giderdik.
He.
Kar düşmüş iki parmak bakarsın fezi.
Öyle.
E, fez, fezi bir, e, bir hafta, üç gün, beş gün, yedi gün.
Pezi, pezi işte. Şimdi e, şimdi kömür çıkmış. O iki
Gelirlerde bayağı bir bakarsın traktör gelmiş hemen girmişler süpürüyorlar koşardık.
e, e, şimdi öyle bir şey yok. Kömür.
Ya o bizim fez süpürmeyin onu, onların sahibi var.
<laughs> Evet.
Onlar da ya şu üç beş kutçu alalım yeter. <laughs> Şimdi öyle bir şey mi var ya?
Yok öyle bir şey yok. Onlar hep unutuldu, hep bitti onlar.
Vah vah vah.
Şimdi he, ucuzladı yani bu bu koy, koyunları yani birkaç sene sonra belgeselde seyrederiz.
Koyun bu kadar mı ucuzladı ya?
Böyle videolarda seyrederiz.
Evet.
Yani bitti yani.
Vallahi öyle.
Bizim köyde yani söylemesi ayıp, inek filan bitti. Yok.
Vallahi.
Vallahi yok. Tavuk yok. Tavuk bitti. Yumurtanın tanesi üç yüz elli lira. Üç, üç buçuk milyon.
Ha. Kolisi yüz lira.
O kolesi yüz lira. Evet. yüz yirmi, yüz lira. Her şey bitti. Geçen gün yumurta, yumurta satan markete dedim ki kaç para dedi, yüz lira.
Evet.
Ben dedim geçen hafta aldım seksen beşe. Diyor bu sefer yüz lira. Ben, ben dedim tavukları hep boğdunuz, öldürdünüz. Şimdi de yüz lira olur. Yarın bir günde yüz elli lira olur.
Olacak olacak.
He, çünkü yok. Şimdi her kapıda, her, her evde birkaç tavuk olsa bu kadar pahalı olmaz.
Hacı hakkını helal et. Teşekkür ederiz.
Ben helal ettim abi, ben teşekkür ettim.
Seninle ayrıca tanıştığıma da memnun oldum.
Sen de hakkını helal et. Ben de, biz de memnun olduk.
Şimdi e, videoyu kapattıktan sonra senin numaranı da alacağım.
Evet al.
Numaranı alayım. Ara sıra görüşürüz, konuşuruz.
İnşallah nasip olursa biz de uğrarız. Sen de gel.
E, mesela sen şuradasın, kurtlar geliyor, kurtlar geçiyor. Ara gelirim, çekim yaparız, drone'la kovalarız.
Çeker tabii. Evet.
Böyle videoya çekeriz, ne bileyim.
Tabii tabii olur.
E, onun için sizin telefonlarınızı alıyorum.
Mutlaka olur çünkü.
Bir şey olursa ararsınız, ben de videomu çekerim.
İnşallah. Evet, tabii olursa ararız yani.
Bunu da insanlara yansıtırız, insanlara sunarız.
Tabii sıkıntı olmaz yani.
Onlar da keyifle izler.
Evet.
Evet arkadaşlar, e, lütfen bu güzel videoyu izledikten sonra hem bir beğeni, bir yorum, bir kalp de olsa bir yorum atarsanız sevinirim.
Evet.
Bir de abone olmayanlar lütfen abone olsunlar. Emeğe saygı, kendinize iyi bakın.
Tabii ki mutlaka izlesinler yani.
Allah'a emanet olun.
Mutlaka seyretsinler yani.
Seyrediyorlar. Allah razı olsun onlardan.
Heh, evet.
Benim takipçilerim bana, benim sayfama abone olan insanlar hepsi benim ailemdir. Ben onları çok seviyorum.
Evet, sen de bizim ailesin. Biz de teşekkür ederiz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Biz de teşekkür ederiz. Seyredenlere teşekkür ederiz.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkürler, sağ ol.
He.